Sayfa düzlemi üzerinde bulunan I akımı taşıyan sonsuz uzunluktaki X teli ve sayfa düzlemi üzerinde bulunan K L M noktaları şekildeki gibidir. X telinden geçen akımın K noktasında oluşturduğu manyetik alan B ise L ve M noktalarında oluşturduğu manyetik alanlar nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alan vektörel bir büyüklük ve şiddeti K çarpı iki tane I bölü D yardımıyla bulunuyor akım geçen düz tel için. Şimdi K noktasından başlayalım. Sağ el kuralı yardımına göre yukarı yönde akım geçmiş. Baş parmağımız yukarıyı gösterdiğinde bükülmüş dört parmağımız içeriği gösteriyor. Yani içeri yönde B K diyorum. Buna B demiştir. B K'ya B şiddetinde demiş. B eşittir diyorum. K çarpı iki tane bir I bölü D çıktı. Yani içeri yönde iki tane K I bölü D'ye B diyoruz arkadaşlar. L ise yine aynı tarafta içeri yönde B L için yazıyorum. B L eşittir diyorum. K çarpı iki tane bir i bölü uzaklığımız iki D. Aynı yönde ve şiddeti yarısı kadar arkadaşlar. O zaman ne olur bu? B'nin yarısı olduğu için B bölü iki şiddetinde olacak. Yani L B bölü ikidir. M'ye baktığımızda sağ el kuralına göre burada dışarı yönde olduğundan dolayı B M için de dışarı yönde diyorum. B M dışarı yönde K çarpı iki tane bir i bölü D kadar uzaklıkta. Yani aynı şiddette fakat yönü zıt, o zaman bunun da eksi B vektörüne eşit olması, yani cevabın C seçeneği olmasını gösterir. Sayfa düzlemi üzerinde bulunan X ve Y telleri şekildeki yönlerde sırasıyla iki, üç i şiddetlerinde akımlar taşıyor. X ve Y tellerin K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B ise L noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki tane telimiz var. K noktasındaki bileşke manyetik alanın B olduğu belirtiliyor. O halde K noktası için yazıyorum arkadaşlar. K noktası için e, X teli sağ el kuralına göre aşağı yönde akım geçtiği için bükülmüş dört parmağımızı içeri yönü gösterdi. Yani içeri yönde B X diyorum. Şimdi hemen bunun şiddetini buluyorum. İçeri B X eşittir K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız D kadar. Yine üç i akımı geçen tel de dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor burada. Burada arkadaşlar dışarı yönde B Y diyorum. E, bu da B X'ti. Hemen B Y'yi yazıyorum. B Y dışarı yönde. B Y eşittir K çarpı iki tane üç i bölü aradaki uzaklığımız K noktasına üç D kadar uzaklıkta. Şimdi biri içeri biri dışarı olduğu için farkını alacağız. Bu dört tane K I bölü D. Bu üçlerde gidince bu da iki tane K I bölü D olduğu için ne oldu arkadaşlar? İçeri baskın geldiğinden dolayı içeri yönde, içeri yönde K iki tane K I bölü D'ye ne demişiz? K noktasında bileşke manyetik alana B demişiz. B. İçeri yönde iki tane K I bölü D B'ymiş. Şimdi L'deki bileşke manyetik alanı bulacağız. Yine X'in bu noktada oluşturduğu manyetik alana baktığımızda sağ el kuralı yardımına göre bükülmüş dört parmağımız dışarı yönü gösterdi. B X burada dışarı yönde manyetik alan oluşturuyor. O halde L için yazıyorum. Ee, dışarı yönde diyorum. Dışarı B X eşittir K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız D kadar. Yine Y teli de bu noktada sağ el kuralına göre dışarı yönde bir manyetik alan oluşturmuş. B Y de dışarı yönde bu şekilde belirttiğimde dışarı diyorum, B Y diyorum. K çarpı iki tane üç i bölü aradaki uzaklığımız yine D şiddetinde. O zaman ne çıktı arkadaşlar? Dışarı dışarı olduğu için toplamları dört artı altıdan dolayı on tane K I bölü D dışarı yönde. on tane K I bölü D de yukarıdakinin arkadaşlar B'nin beş katı çıkar. Yani beş B şiddetinde ve zıt yönde olduğundan dolayı eksi B diyeceğiz buna. Eksi beş B diyeceğiz. Yani cevabımız eksi yönde beş B, yani E seçeneği doğrudur. Sayfa düzlemine dik I X, I Y akımları taşıyan X Y tellerinin K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B şekildeki gibidir. kırk beş derecelik açıdan küçük alfa açısı olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akım geçen X ve Y tellerin hangi yönde akım gönderdiği belirtilmemiş. Fakat sonuç itibariyle içeri yönde akım geçse sağ el kuralına göre baş parmağımız içeriği gösterdiğinde dört parmağımız bükülmüş dört parmağımız saat yönünde, e tersi olursa da saat yönünün tersi yönde. Ya aşağı yönde ya da yukarı yönde manyetik alan oluşturuyor. Bu noktaya geldiğimizde bakın saat yönünde dersek aşağı yönde, e, saat yönünün tersi dersek yukarı yönde. Böyle bir manyetik alanın oluşabilmesi için bunun bileşenlerinden X'in oluştuğu manyetik alan yukarı yönde B X şiddetinde bir manyetik alan oluşturacak. Aynı şeyi Y için düşündüğümüzde ya saat yönünde ya da saatin tersi yönde bir manyetik alan oluşturacak ve o B X'e B bileşke manyetik alanı vermesi için bunun sağa doğru bu noktada bakın şöyle saat yönünde demek ki manyetik alan oluşturduğunu anlıyoruz. Şimdi ikisinin de uzaklığı eşit, alfa açısı içe ise kırk beş dereceden küçükmüş. Mesela kırk derece dediğimde. Şimdi vektörler konusunu hatırlayalım. İki dik vektörümüzün bileşkesi ikisinin tam ortasına yani kırk beş derecelik açıyla geçerse bileşenleri eşittir. Ama açısı küçükse hangisine daha yakınsa oradaki e, manyetik alanın vektörel e, niceliğin daha büyük olduğunu söylüyoruz. Yani B dediğimiz B Y'ye daha yakın olduğu için arkadaşlar B Y'nin B Y'nin B X'ten şiddet olarak büyük olduğunu söyleriz. Uzaklık aynı olduğu için ve B'yi biz manyetik alanı K çarpı iki tane I bölü D yardımıyla buluyoruz. D'ler aynıysa B'si büyük olanın i'si de büyük olmuş olacak. Yani burada I Y'nin I X'ten büyük olduğu yargısına sonucuna ulaşmış olduk. I Y de I X'ten büyük.
Hangileri doğru? bir. I X sayfa düzleminin içine doğrudur. I X sayfa düzleminin içine doğru. Şimdi yukarı yönde manyetik alan oluşturduğu için içeri yönde arkadaşlar bir manyetik alan akım geçseydi, içeri yönde bir akım geçseydi hop saat yönünde olacaktı. E demek ki dışarı yönde bir manyetik alan varmış ki burada bakın dışarı yöndeymiş ki e, akım geçmiş ki pardon. E, dışarı yönde baş parmağımızı tuttuğumuzda bükülmüş dört parmağımız saat yönünün tersi yönünü gösterdi. Yani sayfa düzleminin içine değil de dışına doğru olması lazım. Yanlış. İ Y sayfa düzleminin içine doğrudur. Şimdi bakalım İ Y içeri doğru bir manyetik alan düşündüğümüzde burada bükülmüş dört parmağımız saat yönünde manyetik alan oluştururken K noktasında sağa doğru çıkacak. Evet, B Y sağa doğru oluşturduğu için bu doğrudur. İ Y I X'ten büyüktür. Evet, manyetik alan şiddetinin açıdan dolayı daha büyük olduğunu söylemiştik. O zaman iki ile üç doğru. Cevap D seçeneği olmalı. Sayfa düzleminde bulunan sonsuz uzunluktaki X ve Y telleri şekildeki yönlerde sırasıyla iki, üç I şiddetlerinde akımlar taşıyor. X ve Y tellerin K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B ise L noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K noktasında oluşan bileşke manyetik alanın B olduğunu, iki tane akım geçen tel olduğu için her birisinin tek tek yönleriyle buluyorum ve bileşke manyetik alan değerinin B değerinin ne eşit olduğunu görmeye çalışıyorum. Şimdi ilk önce arkadaşlar X telinden başlayalım. İki akımı, iki akımı sağa doğru geçmiş. Baş parmağım sağa gösterdi. Burada dışarı yönde bir manyetik alan oluşturacak. Dışarı diyorum. B X diyorum arkadaşlar. Şimdi dışarı yönde B X'i değer olarak K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız burada bir birim. Yani dört tane K I bölü bir çıktı. Y teli içinde bakın yukarı yönde akım geçtiği için burada içeri yönde bir manyetik alan oluşturacak. İçeri diyorum, B Y diyorum, içeri ve B Y şiddetinde K çarpı iki tane üç i bölü aradaki uzaklığımız bakın iki birim oldu. Yani üç tane K I çıktı. dört tane K I, üç tane K I olduğu için burada bileşke dışarı yönde arkadaşlar bir tane K I bölü bir çıkar. Bir tane K I çıktı ve buna biz B demişiz arkadaşlar. K'daki bileşke manyetik alan B olarak belirtilmiş. Şimdi L'ye geçiyorum. L noktası için de benzer durumu uygulayacağım. Yine X telinden başlayalım. Sağ el kuralına göre burada X teli içeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. B X diyorum, içeri yönde diyorum. B X eşittir K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız bir birim. Gelelim Y telinin burada oluşturduğu manyetik alana.
O da yukarı yönde akım geçtiği için burada dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor. B, Y diyorum. Dışarı yönde bir manyetik alan B Y eşittir K çarpı iki tane üç i bölü aradaki uzaklığımız Y teline üç birim olduğu için bu üçler gidecek. Karşımıza iki tane K I çıkmış olacak. Dışarı dört tane K I, içeri iki tane K I olduğu için L'deki bileşke manyetik alan B L eşittir iki tane K I bölü K I çıktı. E, ve şiddet olarak, yön olarak da dışarı, içeri yönde baskın olduğu için içeri yönde çıktı. Yani yukarıdakinin tam tersi yönde ve iki katı şiddetinde, o zaman eksi iki tane B vektörüne eşit olduğunu söyleriz B L için. Cevap E seçeneği doğrudur. Sayfa düzleminde bulunan yarım çember şeklindeki X teli ve çember şeklindeki Y telinin merkezleri olan O noktasındaki bileşke manyetik alan sıfır. Demek ki ikisinin de oluşturduğu manyetik alan eşit şiddette ve zıt yönde olacak. X telindeki şekildeki yönde altı I şiddetinde akım geçtiğine göre Y telinden hangi yönde kaç I şiddetinde akım geçer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar verilen burada X telinden akım yarım çember şeklinde bir telimiz var. O halde bunun merkezinde oluşturduğu manyetik alan O noktasında oluşturduğu manyetik alana B X diyorum. B X saat e, sağ el kuralına göre bakın saat yönünde akım geçmiş. O halde dört parmağımla kavradığımda akım geçen yönü baş parmağım içeriği gösteriyor. Yani içeri yönde B X eşittir K çarpı iki tane Pi I. İ'miz arkadaşlar altı i bölü R dediğimizde bakın bu tam çember için söylenmiş bir formül. Yarım çemberde yarım katını alıyoruz, yarısını alıyoruz yani. Buradan bir bölü ikiler gidince on sekiz tane K I bölü R çıktı. on sekiz tane K I bölü R çıktı. Aynı manyetik alanı ters yönde Y telinin oluşturması gerekiyor. O zaman bu bu şekilde saat yönünde dolanırken diğeri de saat yönünün tersi yönde dolanırsa o da dışarı yönde bir manyetik alan oluşturur. Dışarı yönde manyetik alan oluşturması için o zaman Y telinin diyoruz bir yönünde akım geçmeli. Cevap da bir kere bir yönünde olacak. Sonra şiddeti de K çarpı iki tane i'miz i'y bölü, tabii iki pi i demem lazım. Pi'yi hemen buraya ekleyelim. Çember çünkü bu. Bölü yarıçapımız, yarıçapımız da iki R. O zaman ikiler gidince arkadaşlar tam çember olduğu için ekstra bir şeyle çarpmama gerek yok. Eşittir on sekiz tane, yani yukarıdakine eşit olması lazım demiştik. on sekiz tane K I bölü R olacak. O halde burada K'lar gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi R'ler gitti. üç tane İ Y'nin gördüğünüz gibi on sekiz tane i'ye eşit olması, İ Y'nin arkadaşlar altı i'ye eşit olması anlamına gelecek. Demek ki burada şiddeti de altı i şiddetinde olduğu için cevap A seçeneğini gösterir.
Sonsuz uzunluktaki düz telden eksi z yönünde I şiddetinde akım geçmektedir. Akım geçen telin X, Y düzlemindeki K noktasında ve Y, Z düzlemindeki L noktasında meydana getirdiği manyetik alanlar sırasıyla B K, B L'dir. Buna göre B K, B L hangi yöndedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sağ el kuralı yardımıyla düz tel, akım geçen düz telin çevresinde oluştuğu manyetik alanda baş parmağımız akım yönünü, bükülmüş dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. O halde baş parmağımız ok yönünü gösterdiğinde bükülmüş dört parmağımız arkadaşlar şöyle şu şekilde çevresinde bir manyetik alan oluşturuyor ve bu alttan dönüp şöyle dolanıyor. Yani o zaman tam L noktasına, yani buradaki düzleme geldiğimizde L noktasında sağa doğru bir manyetik alan oluşmasını sağlayacak. B L sağa doğru. K noktasına geldiğimizde bunu böyle devam ettirirsek K noktasında arkadaşlar hop aşağı yönde bir manyetik alan oluştuğunu gözlemliyoruz. Demek ki burada çember şeklinde başı ve sonu belli olmayan çember şeklinde bir manyetik alan söz konusu oluyor. Akım geçen düz telin burası da merkezi olarak düşünürsem. O halde K'da aşağı yönde, L'de sağa doğru. Yani aşağı yön eksi y yönü olduğu için K'da eksi y yönünde, sağ tarafta artı x yönü olduğu için B L'de de artı x yönünde oldu. O halde cevabımız D seçeneğini gösterir deriz. Sayfa düzlemine dik sonsuz uzunluktaki K ve L düz tellerinden sırasıyla I K, I L şiddetinde akımlar geçiyor. K ve L tellerinin X noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B olduğuna göre I K bölü I L oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. K telinden içeri yönde akım geçmiş arkadaşlar. Baş parmağımızı içeri yönde tuttuğumuzda bükülmüş dört parmağımız şu şekilde saat yönünde çevresinde manyetik alan oluşturuyor. Tabi bu manyetik alanın arkadaşlar böyle bir bileşke manyetik alanı oluşturması için X noktasında bunun aşağı yönde iki birim şiddetinde bir manyetik alan oluşturması gerekiyor. Yani K teli aşağı yönde iki birimlik manyetik alan oluşturuyor. L teli de içeri yönde akım geçmiş. Baş parmağımız içeriği gösterdi. Bükülmüş dört parmağımız burada çevresinde saat yönünde bir manyetik alan oluşturması gerektiğini ve X noktasına geldiğimizde sağa doğru ve böyle bir bileşkeyi vermesi için bir birim şiddetinde L'de böyle bir manyetik alan oluşturmalı diyoruz. Şimdi manyetik alan düz teller için B eşittir K çarpı iki tane I bölü D yardımıyla bulunuyordu. O zaman K'dan başlayalım. K iki birim şiddetinde olduğu için iki eşittir K çarpı iki tane akımımız I K bölü aradaki uzaklığımız, yani K telinin X noktasına olan uzaklığı iki birim. Gelelim şimdi L telinin oluştuğu manyetik alan bir birim şiddetinde. O zaman K çarpı iki tane I L bölü aradaki uzaklığımız gördüğünüz gibi dört birim şiddetinde oluyor. O zaman bu ikiler giderse I K'yı arkadaşlar ben iki dersem hop buradan da I L'de iki çıkmış oluyor. I L'de iki, I K'da iki olduğu için I K bölü I L oranının işleme devam ettiğimizde bir olduğunu, yani cevabın C seçeneği olduğunu görürüz.
Sarım sayısı iken sarım uzunluğu L olan X bobini I şiddetinde, sarım sayısı N, sarım uzunluğu iki L olan Y bobini iki I şiddetinde akım taşımaktadır. Buna göre X ve Y bobinlerin içerisindeki manyetik alanlar oranı B X bölü B Y oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akım makarası dediğimiz veya sarımlı bobin dediğimiz veya selenoid dediğimiz bu düzeneğin merkez doğrusundaki manyetik alan bulunurken B eşittir K çarpı dört pi N I bölü L'den yararlanıyoruz. O halde X bobini için konuştuğumuzda B X için konuşuyoruz arkadaşlar. K çarpı dört pi, zaten hepsinde bu ifadeler var. N I, N'imiz iki N çarpı akımımız arkadaşlar I akımı göndermişiz. Bölü L. L dediğimizde de N bölü L orada sarım sıklığı diyoruz. Buradan sekiz tane arkadaşlar K, P, N, I bölü L çıktı. Yani buna sekiz diyelim. İkincisine bakalım şimdi. B Y için konuşuyorum. Y bobini için konuşuyorum. K çarpı dört pi N. N'imiz bir N. İ'miz arkadaşlar iki bölü L'miz de iki L olarak belirtilmiş. Hop, buradan bunlar giderse karşıma dört tane K, P, N, I bölü L çıktı. Yani bu da dört çıktı arkadaşlar. O halde sonuç itibariyle biri sekiz ile alakalı, bir de dört ile alakalı olduğu için B X bölü B Y oranı buradan oranladığımızda iki sonucuna bize ulaştırır. Yani cevap B seçeneğidir. Sayfa düzlemi üzerinde sonsuz uzunluktaki X ve Y telleri şekildeki yönlerde I ve üç I şiddetinde akım taşıyorlar. Buna göre X ve Y tellerin K, L, M, N, P noktalarının hangilerinde meydana getirdiği bileşke manyetik alan sıfırdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K noktasından başladığımızda X teli sağ el kuralına göre aşağı yönde akım geçiyor. İçeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Burada içeri yönde bir manyetik alan oluşturacak. E, Y teli de üç I akım şiddeti geçtiği için yukarı yönde olduğundan dolayı o da dışarı yönde bir manyetik alan oluşturacak. Yani K ve L noktalarının olduğu yerde Y teli dışarı yönde, X teli de içeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Eğer sıfır olabilmesi için bu noktalarda bu manyetik alanların şiddetlerin eşit şiddette olması gerekiyor. O halde bakalım X telinin oluşturduğu manyetik alan için konuşuyorum. K noktasında oluşturduğu manyetik alan için konuşuyoruz. K çarpı iki tane I bölü aradaki uzaklığımız e, noktalar arası uzaklık eşit verildiği için iki birim, yani buna biz arkadaşlar iki tane D diyelim. B'ye baktığımızda B'ye eşittir diyorum. K çarpı iki tane i'miz üç i bölü aradaki uzaklığımız bir, iki, üç, dört, dört birim şiddetinde olduğu için dört D dedik. O buradan da bakın eşit çıktı mı değer olarak? Hayır. Burası bir çıkıyor, burası e, üç bölü iki çıkıyor. O zaman eşit olmadığı için bileşke manyetik alan K noktasında sıfır olamaz. L noktasına baktığımızda yine arkadaşlar X telinden başlıyoruz. X telinin oluşturduğu manyetik alan K çarpı iki tane I bölü uzaklığımız bir D şiddetinde oldu.
Y teli için konuştuğumuzda da K çarpı iki tane i'miz üç i bölü aradaki uzaklığımız bir, iki, üç birim olduğu için üç D dediğimizde iki tane K i bölü D, burada iki tane K i bölü D çıktığı için bileşke manyetik alan arkadaşlar eşit şiddetli ve zıt yönde çıktı. Yani L noktasındaki bileşke manyetik alanımız arkadaşlar sıfır çıkıyor. O zaman cevap B noktası olacak. Diğerlerinde demek ki olmuyor. Olmadığını da göstermeye çalışalım. Bakın burada M noktası sağ el kuralına göre X teli burada dışarı yönde manyetik alan oluşturmuş. Yine burada üç I akımı geçen telde sağ el kuralının yardımına göre dışarı yönde. O zaman ikisi dışarı yönde olduğu için bunların arkadaşlar bileşkesinin sıfır olma ihtimali yok. Onun için M olamaz. N noktasına baktığımızda Y teli içeri yönde manyetik alan oluşturuyor. X de dışarı yönde manyetik alan oluşturuyor. X şöyle dışarı yazalım. B X'e. Y de içeri doğru yazalım. B Y'ye. Bakın Y teli hem yakın hem de akım büyük. Yani B Y B X'ten büyük. B Y B X'ten büyük olduğu için bileşke manyetik alan burada sıfır olamaz. Aynı şey P noktası için de geçerli. Hem Y teline yakın hem de e, akımı daha büyük olduğu için Y teli burada P noktasında yine manyetik alan yönüyle X'ten daha fazla olur ve bileşke manyetik alan sıfır olamaz. Onun için olacağı yer B noktası olmalı.